Herkese merhaba. Piyasalarda inanılmaz bir halat çekme yarışının yaşandığı, tansiyonun bir an bile düşmediği bir haftanın da tam ortasındayız. Şimdi bakın, bir yanda yapay zekanın ateşiyle coşan bir teknoloji sektörü var, diğer yanda ise finans dünyasından gelen ve aman dikkat dedirten alarm zilleri. Gelin bu oldukça karmaşık görünen tablonun biraz daha derinlerine inelim, bakalım neler oluyor. Aslında şu an hepimizin aklındaki temel soru bu, değil mi? Bir tarafta teknolojiyle gelen baş döndürücü bir büyüme potansiyeli, diğer tarafta ise sistemik risklere dair hiç de yabana atılmayacak uyarılar var. Peki bu birbirine taban tabana zıt sinyaller bize ne anlatmaya çalışıyor? İşte bu analizde tam olarak bu sinyalleri bir ayrıştırıp resmin bütününü daha net görmeye çalışacağız. Şimdi isterseniz önce bir küresel arenaya bakalım, yani büyük resme. Çünkü sahnede gerçekten ilginç bir oyun oynanıyor. Bir tarafta belki de tarihin en büyük teknoloji devrimlerinden biri yaşanıyor. Diğer tarafta ise endişe bulutları giderek yoğunlaşıyor.
Bu haftanın en baskın, en çok konuşulan teması kesinlikle yapay zeka. Yani teknoloji sektöründeki neredeyse bütün iyimserliği, bütün büyümeyi tek başına sırtlayan devasa bir güçten bahsediyoruz. Piyasalarda bu devrime adeta dört elle sarılmış durumda.
Ekranda gördüğümüz bu isimler var ya, işte onlar mevcut yükselişin başrol oyuncuları. Nvidia'dan Microsoft'a, Meta'ya kadar pek çok teknoloji devi yapay zeka merkezli projeleriyle piyasa değerlerini gerçekten de rekor seviyelere taşıyor. E hal böyle olunca bu durum bütün endeksi, özellikle de teknoloji ağırlıklı Nasdaq'ı alıp yukarı taşıyor.
Ve işte geldik madalyonun diğer yüzüne. Teknoloji hisselerindeki bu coşkulu parti evet tüm hızıyla devam ederken ekonominin temel direklerinden biri olan bankacılık sektöründen gelen sesler pek de iç açıcı değil, hatta biraz endişe verici.
Karşımızdaki tabloya şöyle bir baktığımızda piyasanın adeta ikiye bölündüğünü çok net görüyoruz. Bakın sol tarafta inovasyon var, coşku var, piyasa liderliği var. Sağ tarafta ise A B D bankacılık sisteminden gelen ve potansiyel sistemik riskleri işaret eden yanıp sönen alarm zilleri var. İşte bu iki zıt kuvvet piyasanın genel yönü hakkında yatırımcının da kafasını fena halde karıştırıyor. Peki küresel durum böyleyken bizde, yani Türkiye piyasalarında neler oluyor? Hadi şimdi de odağımızı biraz kendi evimize çevirelim. Çünkü burada da yatırımcı kararlarını derinden etkileyen, kendine özgü dinamikleri olan bambaşka bir mücadele söz konusu. Evet, bizim ana savaşımız yüksek ve bir türlü hız kesmeyen o yapışkan enflasyonla. Bu durum borsadan dövize, sanayi şirketlerinden bireysel tasarruflarımıza kadar aklınıza gelebilecek her şeyi doğrudan etkiliyor ve adeta oyunun kurallarını yeniden yazıyor.
İşte bu da son dönemin belki de en çok tartışılan, en kafa karıştıran sorularından biri.
Hani geleneksel ekonomi teorileri bir yana, şu anki sıra dışı koşullarda enflasyonun döviz kuru üzerindeki etkisi yatırımcılar için en kritik bilinmezlerden biri haline geldi. Enflasyonun etkileri gerçekten çok yönlü. Yani sadece alım gücümüzü eritmekte kalmıyor mesela. Yerli para birimi üzerinde sürekli bir baskı yaratıyor. Bu bir. Sonra dönüp borsanın yönünü belirliyor. Sanayi şirketlerinin karlılığını tehdit ediyor ve şirket bilançoları üzerinde ciddi bir baskı unsuru oluyor. Ee, böylesine belirsiz bir ortamda yatırımcının aklına ilk ne gelir? Tabii ki güvenli liman, yani altın. Fakat işin ilginç yanı bu hafta altından gelen sinyaller de pek net bir yön göstermiyor. Piyasada bu konuda da tam bir kafa karışıklığı hakim.
Bir görüşe göre altın öyle büyük bir ralli yapmak yerine daha sakin, daha stabil bir seyir izliyor. Hatta gümüşün altına kıyasla daha güçlü bir performans sergilediği bile söyleniyor. Peki, bu acaba bir fırtına öncesi sessizlik olabilir mi? Ama diğer taraftaysa tam tersi bir beklenti var. Enflasyonist baskılar, küresel riskler derken altının yeni bir yükseliş dalgası başlatıp başlatmayacağı piyasanın en önemli gündem maddelerinden. Gördüğünüz gibi masada birbirine tamamen zıt iki görüş de mevcut.
Peki tamam. Tüm bu zıt sinyaller, bu çelişkiler arasında biz yatırımcılar olarak nasıl bir strateji izlemeliyiz, nasıl yolumuzu bulacağız? Şimdi gelin bu temel çelişkileri bir araya getirip o büyük ikilemi daha net bir şekilde ortaya koyalım. İşte haftanın özeti aslında tam olarak bu slaytta. Bir yanda yapay zekanın getirdiği küresel büyüme umudu, diğer yanda bankacılık riskleri. Yurt içinde dizginlenemeyen bir enflasyon baskısı ve varlıkların buna nasıl tepki vereceği sorusu. Ve tabii ki teknoloji endeksinin coşkusuyla genel ekonomik verilerin zayıflığı arasındaki o giderek açılan makas.
Bu karmaşık tabloya bir de kripto varlıkları eklememiz gerekiyor. Özellikle Bitcoin'in teknoloji hisselerinin işlem gördüğü Nasdaq endeksiyle olan güçlü korelasyonu piyasadaki genel risk iştahı hakkında bize ek bir ipucu veriyor. Yani takip etmemiz gereken bir diğer önemli sinyal olarak karşımıza çıkıyor.
Tamam, tablo bu. Peki önümüzdeki günlerde neye odaklanmalıyız? Piyasaların yönünü daha iyi anlamak için gözümüz kulağımız nerede olmalı?
İşte bu hafta radarınızda olması gereken dört temel başlık. Merkez bankalarından gelecek herhangi bir mesaj veya sürpriz bir adım, açıklanacak yeni enflasyon rakamları, A B D bankacılık sektöründeki son gelişmeler ve tabii ki hem borsa hem de altın için teknik olarak kritik olan fiyat seviyeleri. İşte bunların hepsi piyasanın bir sonraki hamlesini anlamamız için kilit rol oynayacak.
Ve bu analizimizi bitirirken topu biraz da size atalım. Teknoloji coşkusu mu, bankacılık korkusu mu, yereldeki enflasyon mu, küresel büyüme mi? Bu büyük çekişmede sizin için en belirleyici olacak gösterge hangisi? Önümüzdeki hafta bu sorunun cevabını hep birlikte aramaya devam edeceğiz.